Arkadaşlar yani ben video atmayabilirim. Çünkü birazcık şeyle uğraşıyorum da Melon Sandbox'a güncelleme gelmiş. Yani şuradaki şey şey yapmıştı. O adam hani şu Melon Sandbox'ı Melon versus Pumpkin hani şey var ya, işte o video var ya, işte o adamla işte yalan söylüyorum bir öyle diyorsun işte, ben de sahte sanmıştım, aslında gerçekmiş. İşte böyle. Ne yapacağız? Ne oynayalım? Ama Roblox dışında Roblox'a giremiyorum bak. Bakın. Bak. Bak gördün mü? Bak işte giremiyorum. Arkadaşlar ben bir daha atamayacağım. Galiba. Ama neyse sizin için yarın veya bir güne atarım, tamam mı arkadaşlar, görüşürüz.